E, firmamız Ankara merkezde beş bin metrekare kapalı alanda asansörün e, kabinlerini, otomatik kapılarını, kumanda panolarını, konsol grubunu imal eden bir firma. E, paket asansör e, üretiyoruz aynı zamanda. Dünyanın da kırk ülkesine ihracat yapıyoruz.
Peki müşteriler neden sizi tercih etmeli? Sizi diğer firmalardan ayıran özellikler nedir?
E, yani aslında birçok rakibimiz var. Ama e, asansörde en dikkat edilmesi gereken husus güvenilirlik ve kalite. Yani kullanılan asansörlerin e, güvenli bir şekilde seyahat etmesi gerekiyor. Biz e, dünya standartlarında C sertifikasyonlarına, Türk Standartları Enstitüsü'ne, Ukrayna standartlarına, Rusya standartlarına göre güvenli asansörler imal ediyoruz. E, kaliteli imal ediyoruz. Aynı zamanda görsellikte de e, elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyoruz.
Bizi tercih etmeliler diyorsunuz. Standınıza ilgi nasıl? Fuar nasıl geçiyor?
E, güzel, e, hava şartlarından dolayı bazı olumsuzluklar oldu ama ona rağmen e, fuar firması da e, elinden geleni yaptı, gördük burada. Gayet güzel, birçok ülkeden e, misafirimiz geldi, ticaretler yaptık, güzel oldu, her şey yolunda.
TURAB Expo'yu diğer firmalara tavsiye ediyor musunuz?
E, tabii ki de yani bu tarz oluşumlar vesilesiyle zaten ihracat yapabiliyoruz. Kendimiz bir şeyleri yapıyoruz ama bir yere kadar. E, ihracat yapmak isteyen, dünyanın birçok ülkesine açılmak isteyen firmaların buralarda olması gerekiyor.